Değerli arkadaşlar, geçen hafta basına yapmış olduğum bir açıklamada komisyondaki e, yaklaşımın, Öcalan komisyonundaki yaklaşımın Öcalan'la uzaktan görüntülü görüşme olduğunu söylemiştim. Biz Öcalan'la her türlü görüşmeye karşıyız. Bu sürece de karşıyız. Bu sürecin Türkiye'yi bir felakete götürdüğünü e, ifade ediyoruz. Ve ben bu açıklamamı yaptıktan sonra ilk grup toplantısında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de e, bu işi sürüncemede bırakmayın, gerekirse ben yanıma üç arkadaşımı alır İmralı'ya giderim dedi. Ve salı günü yapılan bu konuşmadan sonra dün komisyondan e, İmralı'ya gitme kararı alındı. Şimdi sosyal medyaya bir haber düştü, bir açıklama düştü. Bir televizyon kanalında bu komisyonun üyesi olan C H P'li Sezgin Tanrıkulu e, komisyonda teknolojik imkanlar kullanılarak dinlemeyi önermiştik. Böyle bir görüş oluşmuştu diye açıklama yaptı. Yani benim geçen hafta e, açıklamış olduğum Öcalan'la görüşme için önce e, uzaktan görüşme yöntemi, görüntülü yön, görüşme yönteminin komisyonda e, genel kabul gördüğü bir komisyon üyesi tarafından açıklanmış oldu, teyit edildi. Peki neden M H P Genel Başkanı Bahçeli komisyonun illa Öcalan'ın ayağına gitmesi konusunda ısrarcı oldu? Uzaktan bir görüşmeyle Öcalan denilen terörist, devletin istihbarat yetkililerine söylemediği şeyleri komisyon üyelerine mi söyleyecekti? Ya da şimdi ayağına gidecek olan milletvekillerine Öcalan şimdiye kadar hiç söylemediği şeyleri mi söyleyecek? Hayır. Öcalan gidecek komisyon üyelerine yeni hiçbir şey söylemeyecek.
Bilinen tutanaklara geçmiş ve kendisiyle pazarlığı yapış, yapılmış ve anlaşılmış olduğundan emin olduğum talepleri sadece söyleyecek. Peki komisyonun görüntülü bir görüşme yapmayıp da İmralı'ya terörist Öcalan'ın ayağına gitmesinin Öcalan için önemi ne? Öcalan için önemi ve terör örgütü için önemi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsilcilerinin terör örgütünün ayağına giderek ona siyasal meşruluk vermeleri ve meclisi ayağına getirdiği propagandasının örgüte, sempatizanlarına ve bütün dünyaya terör örgütü tarafından yapılacak olmasıdır. Peki üzerinde anlaşılan hususlar nelerdir? Yine Öcalan'la görüntülü görüşme yapılacak diye açıklama yaptığım hafta, geçen hafta Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılacağını ifade etmiştim. Evet, Selahattin Demirtaş serbest bırakılacak. Suriye'nin kuzeyinde bir devlet P K K'istan inşa etmekte olan Y P G'nin inşa ettiği devlet yapısı Cumhur İttifakı tarafından kabul edilecek, meşru olarak gerilecek ama Y P G yerine milleti uyutmak için S D G ifadesi kullanılacak demiştim. Hala söylemeye devam ediyorum. Biz burada adaya gitmeyi konuşurken P K K Suriye'nin kuzeyinde devlet yapısı oluşturmaya devam ediyor. Ve yine bu konuşmamda e, Türkiye'ye P K K'lı teröristlerin büyük bir bölümünün dağ kadrolarının gelmeyeceğini, bu kadroların önemli bir bölümünün Suriye'ye gidip Y P G saflarına katıldığını iki bin kadarının da İran'da P J A K saflarına dahil olduklarını söylemiştim. Türkiye'ye gelecek olanların bin dokuz yüz doksanların başında Güneydoğu Anadolu bölgesinden Kuzey Irak'a Mahmur kampına giden kişiler olduğunu, bunların terör örgütünün lojistik altyapısını sağlayan elemanlar olduğunu ve bunların Türkiye'ye geri getirileceğini ama örgütün silahlı yapısını, terörist yapısının büyük bölümünü Suriye ve İran'da lokalize ederek ileride hem Suriye'de çıkacak bir Suriye'den ayrılma çatışması ve bir İran operasyonunda kullanmak üzere hazır tuttuğunu aklımızdan hiç çıkartmayalım. Örgütün yönetici kadroları ise Kandil'den indiler ve Talabani bölgesine yerleştiler. Süleymaniye ağırlıklı olarak bu çerçevede e, orada koruma altında bulunuyorlar. Bunlar olurken Türk halkına yönelik olarak atılacak her adımdan önce, bir her tavizden önce bir P K K propagandasının yapıldığını da gördük. Efendim P K K Zap bölgesini boşalttı. Ya kış aylarında P K K zaten Zap bölgesinden çekilir. Bu yeni bir şey değil ki. Ama görüyorsunuz burada bir taviz verecekken öncesinde sahte bir taviz oluşturuluyor. Ya P K K'nın tırnak içinde sahte bir olumlu adımı topluma pazarlanıyor ve arkasından burada bir başka taviz e, veriliyor. Yine bu konuşmamda çok net bir şekilde altını çizerek Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılacağını da söyledim. Bu serbest bırakılma elbette aşamalı olacak. Önce İmralı'da bir villada yaşamaya başlama, yine İmralı'dayken evlenme ve İmralı'dayken özel kalem müdürü olacak eşi aracılığıyla dünyayla temas, dünyanın değişik yerlerinden ve Türkiye'den değişik insanların gelip gidip kendisiyle temas kurması, basın toplantıları yapması ve sonra dışarıya çıkartıp geri getirme ve nihayet tamamen serbest kalması. Ben bunu söylediğim zaman Hemen iktidarın kaloriferlerinden bir tanesi yok böyle bir şey, Abdullah Öcalan serbest bırakılmayacak dedi. Ama bu haftanın başında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı bu süreç bittiğinde umut hakkı gerçekleşecektir diyerek Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılacağını tekrar ifade etti. Değerli arkadaşlar, şundan emin olabilirsiniz ki benim P K K konusunda olacaklarla ilgili ifade ettiğim hemen her şey bilgidir. Bu bilgi benim yıllardan beri P K K ile ilgili yapmış olduğum çalışmalar ve bu çalışmalar sırasında birlikte çalıştığım, fikir alışverişi yaptığım, bazen öğrendiğim, bazen öğrettiğim ve hala değişik görevlerde bulunan arkadaşlarımla gerçekleştirmiş olduğum fikir tatilleri ve bilgi alışverişi sonucunda aklımın süzgecinden, bilgimin ve deneyimimin süzgecinden geçirerek Türk milletiyle paylaştığım tespitlerimdir. Bu süreç, bu süreç öyle tesadüfen ilerletilen, şurada yanlış yaptık, burada doğru yaptık diye giden bir süreç değil. Bu süreç baştan tasarlanmış, hangi adımların atılacağı biliniyor. Bunlar yazılı hale getirmiş ve şimdi bilirsiniz listeler vardır. Bir şeyi yaptığınızda yanına çarpı atarsınız kalemle. Yaptım, yaptım, yaptım diye. Şimdi aynen bu şekilde yaptık, yaptık, yaptık diye devam ediyor. Bu sürecin şimdi gelinen aşamasında anayasal ve yasal değişiklikler için komisyonun bir rapor hazırlaması bekleniyor. Komisyon oturacak, bir rapor hazırlayacak. Bu yasa dışı bir komisyon. Necdet Hoca'nın biraz önce belirtti. Yok böyle bir komisyon. Yani böyle bir komisyon kuramazlar.
Bu yasa dışı komisyon bir rapor hazırlayacak ve bu rapor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Cumhurbaşkanlığı'na gidecek ve yapılması gereken değişikliklerle ilgili düşüncelerini verecekler raporda. Aslında o raporda yazacak olan şeyler birkaç sene önce hazırlanmış durumda. Oradan copy paste yapılıp bu raporun içerisine girecek. Ve anayasanın giriş bölümüne milleti oluşturan unsurlar Türk, Kürt, Arap diye yazılacak. Arkadaşlar, biz bunu, bu tartışmayı iki bin iki sonu iki bin üç başı Irak Anayasası Amerikan işgali sonrasında yeniden yazılacakken anayasa nasıl yazılacak diye tartıştık. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal ettiğinde bir anayasa yazacaktı. Ve bu anayasada asli unsurların kimler olacağına dair tartışmalar yapılırken biz de Türkiye olarak müdahil olup Irak, Araplar, Türkmenler, Kürtler, bunlar asli unsur ve Asuriler, Keldaniler diye devam edecek şekilde. Burada Türkmenler V'den önce mi V'den sonra mı gelecek, bunların tartışmaları yapıldı. Şimdi aynı şey bize yapılıyor. Ve birileri diyor ya burada bir devlet aklı var. Yüzde yüz emin olun. Burada bir devlet aklı var ve bu devlet İsrail devleti. Bu akıl İsrail devletinin aklı. Tom Barrack, İsrail bölgede ulus devlet istemiyor diyor. Ve Irak bir ulus devletti, parçalandı. Suriye bir ulus devletti, parçalandı. Şimdi sıra Türkiye'ye ve İran'a geldi. Ve Numan Kurtulmuş diyor ki on dokuz Mayıs'ta gençlere yapmış olduğu konuşmada Amerika bölgeye geldi, Irak'ı parçaladı, Suriye'yi parçaladı, Lübnan'ı parçaladı. Eğer biz P K K ile görüşüp bu sorunu kendi içimizde halletmezsek bizi de parçalar.
Değerli arkadaşlar, Mondros Mütarekesi sonrasında İstanbul'da İngilizlerle anlaşalım diyenlerin teslimiyetçiliği Numan Kurtulmuş'un teslimiyetçiliğinden daha az bir teslimiyetçiliktir. P K K terör örgütünün elebaşları Cemil Bayık, Murat Karayılan, biz Türkiye ile havada karada çarpışmaya hazırız, teröre devam etmeye hazırız derken bu kadar ağır bir şekilde ezilmiş olmalarına, Türkiye'den temizlenmiş olmalarına, kilit pençe harekatıyla canları okunmuş olmalarına rağmen bu kadar küstahça konuşurken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanlığında bulunan Atatürk'ün koltuğunda oturan adam Türk gençlerinin karşısına çıkıp bizi mahvederler diye nasıl konuşabilir? Ama durum budur. Hadi çıkıp yapmadım ben, böyle konuşmadım desin. Evet, bu bir İsrail devlet projesidir. Orta Doğu'da Irak'ın bölünmesi, Suriye'nin bölünmesi, İran'ın bölünmesi ve Türkiye'nin bölünmesi. Şimdi anayasanın girişine Türkiye'yi üç milletten, Türk milletini üç milletten oluşur gibi gösteren bir ibare koymak, ilk üç maddeyi dokunmamak, fakat altmış altıncı ve kırk ikinci maddeleri boşaltarak, değiştirerek ilk üç maddeyi anlamsız hale getirmek ve bu arada yerel yönetimler sözleşmesine koymuş olduğumuz çekinceleri kaldırarak özerkliğin hukuki altyapısını oluşturmak hedefleniyor. Bu konuda Öcalan'la da anlaşılmış olduğu anlaşılıyor. Öcalan, federasyondan bahsetmeyin, Türkler gıcık oluyor diyor. Biz bunu yerel özerklik, yerel yönetimler üzerinden yapacağız diyor. Ve bu süreç, yani P K K ile yapılan pazarlıklar birinci müzakere sürecinden farklı olarak daha hızlı gelişiyor.
iki bin dokuzdan iki bin on beşe kadar sürmüştü. iki bin on beşte Dolmabahçe mütabakatı denilen mütabakatla sonuçlanmış ve hemen arkasından seçim olmuştu. Ve seçimde A K P iktidardan düştü. P K K ile imzaladığı mütabakattan dolayı. Şimdi çok daha hızlı bitirip araya seçimle bir mesafe koymak istiyorlar. Ama bu sefer o sandığa Türk milleti onları çıkamayacakları şekilde gömmeye hazırlanıyor. Ve şundan emin olun, biz Türkiye'yi dolaşarak, paneller düzenleyerek, konferanslar düzenleyerek, YouTube programlarına katılarak, televizyonlara çıkarak bu sürecin Türkiye'yi nereye götüreceğini anlatmaya devam ederken Türk halkının da bu sürece olan öfkesini yakından gözleme şansına sahip oluyoruz. Millet bu süreci öfkeyle ve ibretle izliyor. Ve bu sürece vereceği dersi de sandığa taşımak üzere hazırlanıyor. İstedikleri kadar anayasayı değiştirmeye çalışsınlar. İstedikleri kadar Demirtaş'ı, Öcalan'ı dışarıya çıkartsınlar. Sonuçta o sandık gelecek. O sandık geldiği zaman da millet bu iktidar bloğuna, bu dam ittifakına gereken dersi sandıkta verecek. Biz de milletin bu dersi en etkili şekilde vermesi için Zafer Partisi olarak bütün kadrolarımızla Türkiye'nin her yerinde her gün ülkenin nereye sürüklendiğini ve bu bataktan nasıl çıkacağını bıkmadan, usanmadan tekrar ve tekrar anlatmaya devam edeceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.